Gelin hep birlikte basit önlemler alalım. Mesela alışverişe çıkmadan önce alınacaklar listesi hazırlayalım. Porsiyonlarımızı küçültelim.
Emine Erdoğan tasarruf konusunda böyle söylemişti. İlk önce öğrencilerin porsiyonu küçüldü. K Y K yurtlarında daha önce de odalara bir yatak daha eklenerek kapasite artırılması tepki toplamıştı. Şimdi de yurtlarda sabit menüye geçildi. Geçen yıl öğrenciler yemek seçebilirken bu yıl hem porsiyonlar küçüldü hem de sabit menüye geçildi. Genel Müdürlük talimatıyla açıklanan sabit menüde bir poğaça açma, yirmi gram krem peynir, otuz gram zeytin, yirmi gram helva, çeyrek ekmek, su, çay bulunuyor. Açıklanan menünün yetersiz bulunması sebebiyle öğrencilerin tepkisini çekti. Barınamıyoruz hareketinden Ozan Deniz, öğrencilerin barınma sorunu olduğunu, barınan öğrencilerin ise gitgide daha kötü şartlarda barındığını söyledi.
Bu koşullarda hiçbirimiz barına, barınıyor gibi değiliz. Yani e, dört duvar demek bir e, barındığınızın, nitelikli barındığınızın şeyi değil, e, koşulu değil. Tek tip e, üstüne para ödediğiniz ve e, asla karnınızın doymadığı bir e, yemek düzeni var şu anda. E, galiba iktidar barınma sorununu çözmeye çalışırken yemeklerden kısmayı tercih etmiş.